Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrar Roblox'ta örümcek olma simülatörü oynuyoruz. Yanımda yine Mustafa var. Vazgeçilmezimiz. <laughs> O kadar heyecanlı ki direkt, <laughs> direkt fanusa girdim.
Yanlışlıkla girdim, çaktırmayın.
Dünden beri diyor ki abi örümcek olalım lütfen diyor. Ben de dedim tamam hadi gel dedim. Ağlama. Bir şey söyleyeceğim. Sen kendinde su yeşili gibi bir renk misin yoksa gri misin?
Su yeşili.
Ha okey.
Gri olan sensin.
Aynı. Aynıymış tamam. Oğlum havada niye ağ atma mesela oraya?
At demedin ki.
Geçenki videoda <laughs> aşağı mı düştü?
<laughs> Hayır. Aşağı düşme.
<laughs> Ben mi düşmek abi?
<laughs> Yanlış yere.
Allah Allah.
<laughs>
Yanlış görmüşsün ya. Yine böyle böyle gidiyor.
Kardeşim zıp. Eline ne geçti yani şimdi? <laughs> Ya bak, benim karakter zıplamıyor.
Çekme! Beni niye çektin?
Hayır.
<laughs> Beni niye çektin?
<laughs> Çekme.
<laughs> Kırma!
<laughs> Çekme.
Benim kaskım o.
<laughs> Geldim.
Oha! O ne?
Sen <laughs> Oo, bana bir şey oluyor.
<laughs> Ağzıma verdi. Tamam dur bırakma.
Bana bir şey oluyor.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Yardım et.
Ne yapıyorsun be adam?
<laughs> Bana bir şey oluyor.
Heh, gel bırak. Bırak.
Bıraktım. Geliyorum.
Ha, gel. Ah!
Ya niye bıraktın? Niye bıraktın?
Yanlışlıkla oldu. Çok çerez yapıyoruz ama buralar çok çerez.
<laughs> Sil şu masını.
<laughs> Çok çerez ya.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Tamam.
Ez yana arkadaşlar.
<laughs> Buraları çok iyi yapabiliyoruz ama şu kuşa geldiğimizde yokuz.
<laughs>
Oğlum dur. Whee!
Allah.
<laughs> Atma artık şuraya örümcek ağı. <laughs> Çok ez yani arkadaşlar.
<laughs> Kolay kolay. <laughs> Sen ilerle, ben gideceğim oraya doğru.
<laughs> Sistemi reddetti.
<laughs> Bu adam düzeni bozdu.
Buradayken ölmüyorsun. Ya.
<laughs> Hayır. Ben Space'e... Hayır.
Hayır. Bekle. Bir daha vursun ondan sonra geçelim. Hayır.
Hayır.
Hayır. <laughs> Bizi <laughs> geçtik dedik ne aşağı atladık.
Hayır. <laughs> Geçmiştik. <laughs> Kuşa ayıp olmasın diye aşağı atladık.
Lan hayır.
Hayır.
<laughs>
Kuşa ayıp olmasın diye aşağı atladık.
Ah!
Allah! Yok öyle, yok öyle bir şey.
Çok çerez yani buralar.
<laughs> Ben işimi sağlam alayım da şöyle. Gram güvenim yok şu an. Şuraya A gider mi? Gider.
<laughs> Ne güzel uçuyor.
<laughs>
Gel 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 gel. İlla sen de atacaksın ha. Bekle dur, ağını bırakma.
Evet. Bıraktım.
Oğlum bırakma dedim sana.
Tuttum.
Gel.
Bıraktım.
Helal. Hop selamünaleyküm.
Ah.
Aa.
Ne oluyor lan? Aa, ben nasıl çıktım lan oradan?
Keşke bunları yiyebilsek ya. Bunları biz niye yiyemiyoruz? Gel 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 gel. Aa. <laughs> Hayır hayır hayır.
Atla. Atla. Hayır yapma. Hayır. Tuttum be. Ha, tamam.
Whee!
Dur ayıp olmasın diye ağlatalım da şöyle. Şey bozulmasın.
<laughs> Adet bozulmasın gelenek.
Evet şimdi.
Biz ıstıran örümcek değiliz arkadaşlar. Biz tatlı örümcekleriz.
<laughs> Benim karakter benim karakter bozuk mu?
<laughs> Bak tatlı örümcek.
<laughs> Çok tatlıyız.
Bundan sonra geçelim. Dur. Hayır.
Geç! Geç! Oğlum geçsene bırakma işte.
Niye hemen geçiyorsun oğlum? Konuşmadan niye geçiyorsun ya? <laughs> Geç geç. Çaresizlik o. Tamam bekle bekle bundan sonra. Heh.
Yaptık lan. Biz neyiz oğlum?
Buraya ağ atarak geçelim.
Of ez yani.
Hiç zıplamam bu arada.
Harbi ez bu arada.
Yapış ve üzümleri kaldır.
Sal.
Ne?
Yapış ne?
Üzüm mü var?
Biz yapışabiliyor muyuz?
<laughs> Salyangoz. Gerçi dur, salyangoz yiyemeyiz. Biz örümceğiz. Ben de yiyecek bir şey arıyorum ya.
Ya ben döner falan yiyorum. <laughs> Genelde.
<laughs> Aha. Checkpoint mi lan? 100 metreye ulaştın. Yeah!
Çıkamıyorum.
Gel artık. Sen ulaşamadın.
<laughs> Gelemiyorum. Gelemiyorum.
Gel artık. Ağ attım bak senin için.
At at. Gelemiyorum ki.
Heh.
Ha, geldi. <laughs> Çok şükür.
Ben bunu yemek istiyorum ya. Ben bunu niye yemiyorum ya? Şimdi bu da ayağımız kayıyor mu acaba?
Aa kardan adam.
<laughs> Kardan öpüyor kardan adam. <laughs> Ay kardan adam.
<laughs> Özlemiş.
Ah.
Yes be 100 metreye ulaştım diyor. Ben daha yeni geldim.
Yukarıdaki buzuna yapışın. Eyvah. Oha yeti var lan. Bu ne? Arda?
O <laughs> Allah Arda alaka.
Hadi gidelim.
Hayır. Hayır. Atlama. <laughs> Yapma bunu.
Oğlum Spiderman olacağız gel.
Aa, oraya ağ atamıyor. Atmışım tamam.
Tamam bekle şimdi sen bırakmayacağım ben bırakacağım. Atacağım tamam mı?
Tamam. Tut tut. Ben drift atıyorum oğlum.
<laughs>
Bırakıyorum ben de.
Bırak.
Al sen niye aşağıdasın?
<laughs> Nereye gittin oğlum? Heh geldin mi?
<laughs> Buradayım.
<laughs> Ne oluyor bize?
Buradayım. Gel artık lan. <laughs> Çık artık. Hayır.
<laughs> Geliyorum geliyorum.
Geldim. Rahatta kal.
Hop.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Tamam geldim.
Geldikleri gibi giderler. Oğlum buraya atmak için yer var.
<laughs>
Sen niye oraya attın ki? Kayma. Bakayım kayıyoruz mu? Gel bakayım. Oğlum neredesin sen?
Ya gördün taktiği reis.
Parkur.
<laughs>
Burada kayıyoruz mu ki? Kayıyoruz.
Yo.
<laughs> Kayıyoruz.
Hayır.
Kayıyoruz.
Ben niye kaymam? Yeti niye geliyor hocam?
<laughs> Yeti. Ya devam et, devam et. Bitirebiliyormuşuz, evet, Mustafa haklıymış.
Korkuyorum.
Gel. Gel. Dur.
İttirim. <laughs> Lan ittirme. Hayır. Ha, tamam Yeti'den korktum ya.
Dur dur. <laughs> Gerizekalı. Ne yaptın?
<laughs> Durdum.
Hayır.
<laughs> İnşallah spawn point vardır yoksa oynamam da. Gel.
<laughs> Umarım vardır. Umarım bizi 1000 metreden başlatırsın oyunu. Heh, tamam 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 tamam. Oh.
Ha, ez.
<laughs>
<laughs> Lan.
Aa!
<laughs> İkimiz niye atlıyoruz? İkimiz salak gibi niye atladık lan?
Benim <laughs> adresim.
<laughs>
Tamam. Düşen gay bundan sonra. <laughs> Ne eşek adamsın ya.
Ne iyi adamsın.
<laughs>
Ben de. Gel artık. Ha. Of ben neyim ya, takım taşıyorum.
Gel artık.
Oraya. Bir dakika. Attım.
Bıraktım. Geldim.
Helal olsun sana.
Oğlum oraya değil lan. Şuraya atacaksın abi.
Bıraktım lan, hadi bakayım.
Oğlum çıkamıyorum, çok ağırsın.
Ben korktum.
Ne yedin lan?
<laughs> Aşağı.
<laughs> Gel. Geldik yine bak şimdi. Mustafa.
<laughs> Böyle daha güzel oldu.
Yine nereden geldi? Ha, buradan geldi. Dur yeti geliyor.
Gel.
Dur yeti geliyor. Dur. Oğlum.
<laughs> Bunu isteyerek yaptım.
<laughs> Ama düşeceğim. Kayıyorum çünkü. Heh.
Düşmeyeceksen oğlum bir oturabilirsem şuraya artık. <laughs> Çıkamıyorum.
Heh. Boş.
Ha, tamam. Rahat.
<laughs> Boş. Gel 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 gel. Aa.
Ben atladım.
<laughs> Buraya A atılmıyordu doğru. Bir de tek.
Aa, atamadığımızı unutmuşum.
Evet evet. Ben de.
Allah.
Geç sağ. Tamam bekle şimdi dur. Yeti nereye gitmiyor? Ha Yeti buraya arkamıza gittiğinde koşacağız. 3 2 1 koş. Gel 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 gel.
Koş.
Oraya değil, oraya değil, oraya değil.
Koş. Çocuk koş. Çocuk koş.
Oraya değil.
Oğlum, oraya gelseydi atlamıştık şu an.
Ya yapıyormuşuz da riske atmaya gerek yok. Orada kardan adamların oradan gidince yapıyoruz. Gel buraya. Direkt atlamayacağım bak. Diğer kardan adama gideceğiz geldiğinde.
Ama ağlarım.
Koş.
Oğlum dur drift atıyor.
<laughs> Ya niye çağır?
İttirdin orada beni.
<laughs> Tamam devam.
Yeti git lan. Aa. Terbiyesiz.
İttirme!
İttirme içeri. Aa.
Kork kork. Gerizekalı.
Yanlış yere attım.
Çok korktum. Çok korktum. Altıma sıçtım.
<laughs>
Anne bez getir. Ben niye çıkamıyorum? Ha.
Hayır. Tuttum de bana. Bana tuttum de.
Tuttum. Ha, tutunuyorum.
Ha. Helal olsun sana. Ben de tuttum.
Beni yeme ama artık yeter.
<laughs>
Aa. Mustafa sıçtık.
Gelemiyor. Aa buzlu bir de parkur.
Ve ip de at.
Yeti.
<laughs>
Yeti. <laughs>
Aa, atılmıyor. Bekle dur. Ah.
Sakin, sakin, <laughs> sakin.
Ah.
İlk sen atla üstümdesin.
Dur. Gel.
Allah. <laughs> Geldim dur.
Yapma. Yapma.
Geldim gel.
<laughs> Fullleyip atla. Fullleyip atla.
Kayma lan dur. Bir dakika sıra atlıyorum.
Fullleyip atla. Tamam. Bekle orada. Sakın düşme.
Aa, attım tamam. Burada atıyormuşuz.
Tamam. Devam et.
Güzel.
Oh, biz neyiz be.
Oğlum beni aşağı attın gelince.
Checkpoint'te çok az kaldı Mustafa. Lan ağ atılmıyor. Niye? Niye?
O bir de sağ attı. Oha. İlk sen atla.
Biz burayı nasıl atlayacağız? <laughs> Çekilir misin bir?
Atla bakayım.
Atladım.
Yaptı lan.
<laughs> Sen oradan atlayamayacaksın gibi. <laughs>
Ben yanlış yere atladım. <laughs> Şuraya çıkabilir miyim?
Hayır. Beni çekiyorsun.
Hadi.
Beni çekiyorsun. Dur atlayayım. İlk ben atlayayım. Ben garanticiyim çünkü. Popoma elleme artık.
<laughs> Sıra bende. İşte bu be.
İlk yine ben atlıyorum.
Atla bakayım.
Ananı.
Hayır.
Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın?
Hayır. Atladı zannettim, atladım direkt.
Bunu yapmalıyız chat.
Yeniden canlan. <laughs> Oraya git.
Lan aldım ama. Yeniden canlanma aldım, canlanamadık.
Oyun bozuk.
Robux'umu harcadım mı? Bir dakika ona bakacağım ben. Bu videonun sonu olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
<laughs>
Bay bay.